Kol saati erkeğin yegane aksesuarıdır. Babadan oğula da kolaylıkla aslında hatırasını taşıyarak geçebildiği için. Bu arada ilk buluşmada kadınların ayakkabılara falan baktığını sanıyorsanız ayrıca yanılıyorsunuz. Saati takmakta ne var? Alıyorsun koluna çat diye takıyorsun diyenler olabilir ama ne kadar basit gözükse de bir anda 3. dereceden bir denkleme dönüşebilir. Yanlış taktınız ya da takamadınız, kolunuzdan 50.000 dolarlık saatiniz Inception filmindeki gibi gözünüzün önünden kayıp giderken ardından o kadar hiç bilmediğiniz duaları dahi hatip ettiniz diyelim. Yerçekimi yasasına yine yenik düşüp saatiniz kendini soğuk parkelerin, mermerlerin eline bırakabilir. Başımıza da gelmedi değil. Evet arkadaşlar, bu arada 50.000 aboneye yaklaşmak üzereyiz. 50.000. videomuzda, 50.000 aboneye özel videomuzda aslında bir firmanın desteğiyle abonelerimiz arasından bir arkadaşımıza hediye bir saat vermek istiyorum. O yüzden kanalımıza hala abone değilseniz bence abone olmanın tam zamanı. Bu videoda saat nasıl takılır ve de kullanırken dikkat etmeniz gereken kurallardan bahsedeceğim. Birinci kural, ne çok fazla boşluk bırakın takarken ne de çok fazla sıkı yapın. Çok fazla boşluk bırakırsanız saatin pimlerini, kordonunu böyle oynata oynata laçka yaparsınız. Mesela ikinci el bir Rolex alırken önce kordonuna bakarlar. O çünkü saatin ne kadar kullanılmış olduğunu gösterir. Çok sıkı da yapmayın. Günü içinde çünkü yemek yiyoruz. Vücut genleşiyor. Bileğinizi sıkmasın. Ben hatta ofiste görüyorum saatinden daralmış masanın üstüne koyanları çok oluyor. O kadar çok para veriyorsun, senin yerine masa takıyor. Olacak iş değil bence. Yine bol olunca olduğu gibi sıkı olunca da saatinize baskı uygular. Tabii önemli olan sizin nasıl rahat ettiğiniz ama ben saatimi kemiğimin tam üzerine konumlandırıyorum. Ya da biraz üzeri. Çok üzeri hareketinizi kısıtlar. Çok elinize yakın olduğu zaman da kurma kolu elinizin üstünü rahatsız edebilir. Mesela pilot saatlerinin kurma kolu büyüktür. Pilotlar eldivenle de rahatça kurabilsin diye. IWC markasının bir modeli bu sebepten rahatsız ediyor diye satmak isteyenler sonradan çok çıkıyordu bir ara. O yüzden tam kemiğin üzeri biraz öyle diyelim. Her iki tarafı da bu sayede aslında istediğiniz zaman da çekebilirsiniz. Bence ideal. Bu benim yöntemim tabii. Bir de hani yeni bir saat aldığınızda ya da işte sizlere biliyorsunuz böyle battal boy ekstradan kordon parçası verirler. Ama biz daha da daraltırız onu. Kordon kısaltırken dengeli olabilmesi adına her iki taraftan da eşit küçültmenizi öneririm. Bir buradan bir buradan şeklinde. Eğer mecburen bir taraftan fazla almanız gerekiyorsa da iç taraftan almanızı öneririm okunabilirlik açısından. Çünkü dış taraftan alırsanız saatinizin kadranı daha arkaya doğru yönelmiş olur. Okunması daha zorlaşır.
Hazır kordonlardan bahsetmişken ikinci kuralımıza geçelim. Doğru kayış seçimi. Deri kayışlar daha çok gömlek ve aslında takım elbise için ideal bence. Silikon ve NATO kayışlarla lütfen giymeyin. Bu kayışlar zaten daha çok askeri amaçlı yapılmış. Richard Mille bir saatiniz olsa dahi bence takım elbiseyle lütfen tercih etmeyin. Adam onu Rafael Nadal'ın koluna takmış, Formula 1 yarışçılarına vermiş, kriket oyuncularında vermiş. Yani yakışmıyor bence. Rubber kayış daha çok casual ya da spor giyimle uyuyor diyebiliriz. Benim tanıdığım aslında Richard Mille sahiplerinin çoğu da takım elbise giymiyordu bu arada. Böyle de ekstra bir bilgi paylaşalım. Çelik kordonlu spor bir saat mesela takım elbiseyle gidebilir bence. Bu yine benim fikrim. Bana en çok sorulan sorulardan birine de geçelim bu arada. Bir saat alırken şöyle bir soru geliyor. Çelik kordonlu mu alayım, deri kayışlı mı alayım? Arkadaşlar kayış, kordon değiştirilebilen aparatlardır. Ama imkanınız varsa önce çelik kordonlu versiyonu. Çünkü fikrinizi değiştirdiniz diyelim ve çeliğe geçmek isterseniz. Ayrıca tekrar yani ekstradan alınca sonradan daha pahalıya olabiliyor çünkü. Ve üçüncü kural, saatinizin tokasını tanıyın. Bu konu önemli arkadaşlar. Bu elimdeki toka kelebek toka diye geçer ama ben katil toka diyorum. Aslında hayatınızı kolaylaştırmak için tasarlanmış ama biz genel olarak bu tarz tokalara alışık değiliz. Şunlara alışığız ve tek elle de kolay bir şekilde takabiliyoruz. Kelebeklerde de tek elle biraz zor olabiliyor ve bazen taktık sanabiliyoruz. Hatta bir çekimde manken arkadaşımız bu tokaya alışık olmadığı için saate düşürmüştü. Ama aslında garanti almak için her zaman saatleri bir uzmanı ya da satış danışmanı kolunuza takmalı. Bu çok önemli bir konu bence. Yani takarken o tık sesini duymak önemli, yoksa ölersiniz. Ben askerliğimi Tunceli'de yapmıştım. Komutanın bir cümlesi vardı, onu hiç unutmuyorum. Ateş edildiğinin sesini duyuyorsanız yaşıyorsunuzdur demektir. O yüzden o tokanın sesi duyulacak, o hayat demek. 4. Hangi kola takmalıyız sorusu. Tabii aslında şöyle de bir durum var. Bu yaşa kadar gelip beni şu an izliyorsanız hangi kolunuza daha rahat kullandığınızı biliyorsunuzdur zaten. Genelde sağlaklar solda kullanır. Bazı solaklar da sağda. Hatta bazı saatler de bu yüzden sağ kolda taşınabilecek şekilde tasarlanmıştır. Solaklar için yani. Bilek seçim için kurma kolu da önemli olabilir. Mesela Citizen'ın böyle bir saati var. Bunu sol kolda zor bir şekilde ayarlayabilirsiniz. O yüzden sağ kola, sağ bileğinize takmanız ideal olabilir. Beşinci kural, bileğinizin kalınlığına göre aslında saatinizin boyunu seçmelisiniz. İnce bilekli bir saat severseniz büyük çaplı bir saat ağırlık yapabilir. Bu arada bileğinizin kalınlığına göre de nasıl bir saat seçimi yaparsınız videosunu da ileride daha detaylı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Bu büyük çaplı koca koca saatler bir ara popülerdi ama işte eskiden 36 milimetreler, falan bu tarz saatler kullanılıyordu. Daha küçük çaplı. Aslında bir şey popülerken tersini yapmak her zaman fark yaratır. Ben ne zaman çapı küçük bir saat taksam daha fazla dikkat çekiyordu. İnsanlar küçük olduğu için detayları daha fazla görebilmek adına saate böyle yaklaşıyorlardı. Tabi bileğiniz kalınsa yani yapabilecek bir şey yok. Ona göre uygun bir saat takacaksınız arkadaşlar. Günümüzde ama genel olarak 40 mm çap 40 ideal olarak söyleniyor. Ben ama daha küçük çaplı saatleri kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada videomuzun sonuna geldik. Umarım bir ömür boyu, hatta sizden sonraki nesiller de keyifle saatlerinizi kullanır ve de videomuzu da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao ciao.
Heyo heyo YouTube Mert Kalafat. Saat adına ve stil adına her şey. Hemen girip bakmalısın bence. Saatimiz atıyordu tik tak, marjinal takılıyorum biraz dikkat. Papyon parfüm stilimiz rip style, gören hatun oluyorken iptal. Rolex'imi takıp sonra caddeye çıktım, parfümümün kokusu da caddeyi sardı. Arkama baktım adım hızlandı, kokusunu alan herkes çok kıskandı. Hediye mi istiyorsun gel al saat veya parfüm, hatta dolma kalem. Çekici olduğumu biliyorum kanka ama bunu bana sorma neden? Çünkü asla yok meselem, kravat ile oluyorken rol model ben. Uzaklarda durma sakın korkma korkma gel gel. Kankam diyor ki saat kaç, saat kaç, saat kaç? Ben de ona söylüyorum altak, altak, altak. Kankam diyor ki saat kaç, saat kaç, saat kaç? Ben de ona söylüyorum altak, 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 altak.